Yeni bölümde neler olacak? Şok gelişmeler. Bu bölümde Eşref'in Kadir'in ihanetini öğrenmesiyle taşlar yerinden oynuyor. Eşref'in vereceği karar sadece kendi kaderini değil, tüm dengeleri değiştirecek. Peki Kadir hayatta kalacak mı? Nisan ve Çiğdem arasındaki büyük hesaplaşma, Atıf'ın vurulmasıyla bambaşka bir boyut kazanıyor. Sürprizlerle dolu olaylar zinciri başlarken gözden kaçan küçük bir detay Nisan'ı köşeye sıkıştıracak. Geçmişin sır perdesi aralanıyor. Eşref ve Nisan'ın çocuklukta yaşadığı şimdiye kadar bilinmeyen bir olay ortaya çıkıyor. Ve bu geçmiş bugünle birleşince herkesin kaderini değiştirecek. Eşref ve Kadir cephesinde neler olacak? Eşref, Kadir'in ihaneti karşısında sarsılıyor. Normalde ihanetin bedeli ölümdür ama Yakup Baba'ya verdiği söz Eşref'in elini kolunu bağlıyor. Kadir'in akıbeti artık yetimlerin kararına kalmış olabilir. Eşref onu öldürmeyecek ama cezası ağır olacak. Kadir'in yeni planları ise Eşref için yeni bir mücadele demek. Nisan Çiğdem savaşı kızışıyor. Çiğdem'in gerçek yüzünü gören Nisan, Atıf'ı kurtarmaya çalışırken büyük bir hata yapıyor. Silahlar konuşuyor, Atıf vuruluyor. Ancak olaylar Çiğdem'in soğukkanlı manipülasyonuyla Nisan'ın üzerine yıkılıyor. Çiğdem'in planı işlemeye devam ediyor. Eşref'i Nisan'a aşık edip ardından ihanetiyle onu yıkmak. Büyük sır. Nisan, rüya mı? Nisan'ın geçmişi, kimliği, hatta çocuklukta Eşref'le yaşadığı o anı, tüm bu parçalar birleşmeye başlıyor. Sezon finaline bir bölüm kala Eşref'in bu sırrı öğrenmesi bekleniyor. Aşk mı kazanacak, yoksa geçmişin gölgesi mi ağır basacak? Sürpriz aşklar geliyor. Gürdal ve Ceren'in flörtü giderek ciddileşiyor. Afra, Profesör Faruk'a adım adım yaklaşıyor. Müslüm ve Irmak arasında kıvılcımlar çoktan başladı bile. Peki sizce Eşref, Nisan'ın geçmişini öğrendiğinde ne yapacak? Aşkları bu sırrı kaldırabilecek mi? Ve dizideki bu aşk üçgenleri sizce hikayeye neler katacak? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Yeni bölümleri kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.